Açık yani. Üniversitede gelişime açık.
Üniversitemiz.
Alanya'nın potansiyeli yüksek kesinlikle.
Diş Hekimliği Fakültesi'nin eski belediye binasında fiziki olarak çok da yeterli olmayan şartlarda hizmet verdiğini Alanya Posta Medya'yı ziyaretinde dile getiren Profesör Doktor Rektör Kalan, Konaklı Kongre Merkezi'nin tadilatından sonra fakültemiz çok daha elverişli bir ortamda hizmet verecek dedi.
Yerel takımlarla üniversiteler.
Bütün derdimiz şehirle bütünleşerek, şehrin dinamiklerini hayata geçirerek şehrin potansiyelini aslında ortaya çıkarmak.
Konaklı Kongre Merkezi'ne dadanan hırsızların binaya ciddi zararına işaret eden Kalan, sadece ısıtma sistemi çalmadılar, duvarları bile söktüler. Öyle ki binadaki ses sistemini korumak için kaçırdık. Kendi malımızın hırsızı olduk dedi. Kongre Merkezi'nin hem Diş Hekimliği Fakültesi hem de Yabancı Diller Yüksekokulu olarak hizmet vermesi için Altsoy'la yapılan protokol sonrası yeni eğitim döneminde hazırlanacak. Kalan, ziyaret sonunda Posta Medya imtiyaz sahipleri Ersay Erdem, Hilmi Karagöz, Mehmet Ali Gürses ve Genel Koordinatör Gaye Coşkun'la hatıra fotoğrafı çektirdi.